Ay yanıyorsan söyle haydi, gözyaşın bu kadar mı kafi? Söylesene bana bu kadar ani ne yaptın sen? Aşk misali yanıyor, kalbim acıyor, sensiz oluyor gibi görünüyor ama. Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi tek başımayım ve odamdayım. Yani bu beni görebileceğiniz belki de en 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 doğal video olacak. Tamamen safe zone'umdayım. Bugün sizlerle birlikte eski YouTube veteran Mert Eren, Mert Eren'in ilk kanala girişi, YouTube'a girişi. Bugün sizlerle eski videoları izleyeceğiz. Çoğunuzun da bildiği üzere ben hemen bakayım kanalımın ilk videosu ne zamanmış? Zaten benim takipçimseniz bunu biliyor olmanız lazımdı çoktan. Arkadaşlar ilk videomuza bakıyoruz. İlk videomuz on iki Aralık iki bin yirmide çek yayınlanmış. Kendi kanalımı açalı dört sene olmuş ama beni biliyorsunuz ki YouTube serüveni bundan çok çok daha önce, bilmeyenler için de bu video zaten bunun için çekilmiş oldu. Bu biraz iki milyon videosu arkadaşlar. Sizi bu yolda neler yaşadım, birlikte neler yaşadık onu göreceğimiz bir video. Benim YouTube serüvenim bir Eylül iki bin on yedide Enes Batur'un kamera arkası videosunda başlamış. Kamera arkası videosu da YouTuber'ların düşüşü. Bu şarkıyı biliyorsunuzdur zaten, bilmeyen yoktur. Baturay'ın memesi sarkıyor, salla Baturay memeleri. Ne oldu lan amık diye nefim Jahrein Noobsun. Arkadaşlar bu şarkı yayınlandığında ben Enes'le zaten tanışıyordum. Enes'le bir LOL üzerinden bir arkadaşlığımız vardı. Ben zaten YouTube'a da Enes Batur vesilesiyle girdim. Bunu beni tanıyan herkes biliyordur diye düşünüyorum. Böyle kurulu bir düzenin içerisine atlamış gibi oldum ama siz de sevdiniz diye düşünüyorum. iki bin on yedi Mert Eren Bülbül'ü göreceğiz şimdi.
Burada bizim arkadaşlar
Evet, daha da heyecanlı oldu çünkü ben tam şuradayım arkadaşlar, şu benim. bir, iki, üç.
var. Ah, Mert.
Arkadaşlar bu benim.
Kendimden çok utanıyorum şu an.
Lütfen sakalınız yoksa sakal bırakmayın. Eğer bırakırsanız çocuğunuz böyle olur. Bu nasıl bir sakal? Bu ne? Yani bir örnek vereceğim. Ayıp, örnekler geliyor aklıma hep.
Ayıp örnekler geliyor aklıma.
Evet arkadaşlar, büyük dostluğun ilk görüntüsü diyebilir miyiz?
Kardeşim nereye geldik ya?
Oo, babanın ilk şakası.
Kardeşim nereye geldik ya?
O arkadaşlar herkesin kendi arasında bir konuşma dili vardır. Bizim de öyle ya mav konuşma dilimiz vardı. Utanıyorum ama orada. Arkadaki valesi görenler seri like'a bastı çünkü o zamanlar like bir T L'ydi arkadaşlar. Video bu kadar.
Arkadaşlar toplamda on saniye videodayım. Bence güzel bir başlangıç. Siz de yorumlara yazarsınız bu başlangıç nasıl ilerliyor. Annem hiç bana vermezdi arabayı vuracağım diye. Annemin tek mal varlığı falan da o zamanlar. Ben normalde hiç arabayı almam ve arabayı da vurmaktan çok korkarım. O zamanlar on sekiz on dokuz yaşındayım. Ama Enes dedi ki bana arabanı kullanabilir miyim? Hiç İstanbul'da araba kullanmadım. Ben de dedim ki içimden Enes Batur herhalde, hani bir şey olursa hallederiz falan filan diye vermiştim ama o an nasıl korkuyorum bir şey olacak diye. Enes de o zaman acemi bence yani.
Hadi ben araba aldım.
Baksana abi. Bak kamera ne hale geldi. İkinci video on yedi Kasım iki bin on yedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay.
Ana. Arkadaşlar bu videoda çok fazla set edit bulunmaktadır.
Yeni bir vlog çekeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert.
Bu olayın da zorluğu bu yani. Ben bunu yaparken falan diye düşünüyorumdur büyük ihtimal.
Ne kadar tatlıyım.
Arkadaşlar bugün gerçekten de bugüne kadar çektiğim sanırsam en saçma saçma değil.
Baksanıza ekrana bile girememişim.
Manyak.
<laughs> kim kim diyor daha?
Bilal.
Bilal. Manyak.
Manyak.
Bilal Hancı ile dalga geçmişiz orada arkadaşlar. Bilmiyorum neden dalga geçtiğimizi.
Manyak. Bugün bir çarka dövmeler yazıp rastgele gelen bir dövmeyi vücudumuza yaptıracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar aşırı utanıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum ama
Kalıcı bir şekilde. Bugün bana ne oldu lan?
Heyecanlandım öyle konuşunca.
Heyecanlandı.
heyecanlanmışım da ayrıyetten.
Bugün bugün bana Mert eşlik edecek. Dediğim gibi belki başka biri daha katılır.
Şuna bir bakar mısın?
Ne var oğlum, yüz lira.
Bütün gün tutacağım böyle beş altı saat yüz lira mı alacağım?
Baturay beni kameraman olarak almaya çalışıyor arkadaşlar videoda. <laughs> Ve kameraman bütçesi konuşuyoruz aramızda.
Baturay!
Buradan Baturay'ı sesleniyorum. Arkadaşlar eğer Baturay'ı kameramanım olarak görmek istiyorsanız ve videolarda da olmasını istiyorsanız şu an bu videoyu durdurup videoya like atın ki bunu istediler deyip ben de Baturay'ı göstereyim.
Tamam.
Burada işte dövmeler,
Ben seçtim.
Yılan.
mövmeler yapılıyor.
Nasıl ama? Kararını açıkla hadi. Heyecanlı. Davul. Bateri.
N D N G'yi seçiyorum.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar kesinlikle emin olmadan dövme yaptırmayın. Ailenizin izni olmadan hiç yaptırmayın. Bacağımın hala burasında N D N G yazıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? N D N G'yi başta hiç üzülmemiştim ama sonradan alışveriş merkezi sırasındayken birileri bacağıma bakıp kahkaha atmaya başlamıştı ve o gün cidden utanmıştım. Hayatımda bir kere utandım ve o an o anda sıradaki arkadaşlardan biri bu videoyu izliyorsa bana ulaşsın ve benim gönlümü alsın, niye güldünüz? N D N G dövmesi var bacağımda ve bununla çok mutluyum ve övündüğüm bir gün. Klasik bir Mert Eren'in bir günü gibi düşünebiliriz. Şunu ben bu kulağıma taksam daha mantıklı oluyormuş.
Tamam.
Enes diyor ki niye güvendiğim bir insanla video çekmeyeyim ve o bir yerlere gelmesin dedi. O güvenilir insan.
Video çekimi oldu. Mert videoya gel ve Mert videoya geldi.
Şimdi sıradaki konuğumuz geliyor Mert.
Şurada durdum kanka.
Hem.
Bu arada arkadaşlar bardağımı gördünüz mü? Yılbaşı olan özel ilk yılın ilk günleri. Hala yeni yıl modundan çıkmamışsınızdır diye umuyorum. Çünkü ben bu videoyu çekerken yarın yılbaşı.
Niye durdun?
Bir şey söyleyeceğiz, sonra geleceğiz.
Tamam, ne olacak?
Evet, tamam.
<laughs> Devam et.
Garip durdu böyle oldu.
Arkadaşlar bu da iki bin on yediden sonra sakallarım biraz daha çıkmaya başlamış Allah'tan. Ama hala çıkmayan bir sakalı bırakmaya çalışıyorum. Şu anda sakallarım çıkıyor. Allah'a şükür düzgün çıkıyor yine. Ama şu an sakal kullanmamaya çalışıyorum. O zamanlar olmamasına rağmen sakal kullanmaya çalışıyorum. Ne istiyorsun benden? Ne? O zamanlar Cem Bölükbaşı gibi giyiniyormuşum arkadaşlar.
Merhaba.
Mert'in en sevdiği renk mor.
İlk defa Yiğit'le ilk defa tanıştığımız yer olabilir. Yiğit'le Tuğçe'yle.
Öyle mi?
Evet, mor.
Öyle mi?
Vay be! Ulan duygulanmadınız mı siz de eski ev?
Harbi mi? Benimki de mor.
İlk video.
Vallahi. Tekim şarkı söyleyecek bize. Söyle şarkını.
Aa Tuğçe arkada.
Arada da biz bunu beklerken birisi gelip şarkı söylüyor. Bugünkü konumuz Turgut Ekim şarkı söyleyecek bize. Söyle şarkı.
Ha bak Tuğçe'nin haline bakın. Tuğçe burayı koy lan.
Tamam.
Güzel bir şey bence. Yani yayınlamasanız bile videolarınızın olması, çocukluk videolarınız, gençlik videolarınız falan. <laughs> Yaşlanıyorum her gün daha fazla. Yanıyorsan söyle haydi. Kalbim acıyor. Aga be. Oğlum kadroya bak. Allah Allah.
Oğlum eve bak.
Biz ilk defa evi görüyoruz.
Evin kendi gölü var. Oha bahçeye bak.
<laughs> Ben sabahları böyle yapacağım.
Alkış.
Bugün siz de videoyu beğenin ve like atın.
Orada kral söyledi ama siz de bu videoya da like atmayı unutmayın. Videomda Enes Batur like istedi. Vay be.
Bence hala duruyor biraz karın kaslarım. Asansörde daha çok.
Benim yok.
Benim var bayağı ya.
Arkadaşlar bu ne? Ben niye böyle bir şey yaptım orada? Şu an görünce hatırlıyorum.
Bak.
Sinirli bir adam suratı oluşuyor bak.
Allah için bu ne bu ne?
Kanka tam şurada kas var bak burada şurada bak.
<laughs> Arkadaşlar göreceksiniz. Bu videoların hepsini kullanacağım. İleride göreceksiniz hepiniz.
Sen çalsana. Çalarsın.
<laughs> Dünyanın en kötü remix <laughs> olabilir. Ama o zaman güzeldi. Ben beğenmedim şu an tabi. Arkadaşlar sanki biraz zorlasam şu sakalları, saçı maçı giderim var ha o zamanlarda. Arkadaşlar lütfen belli edin bir şekilde yorumlarda yani. Allah!
Binali Yıldırım mı?
Lan Yiğit!
Ne oldu lan? Ha ben bir şey oldu zannettim.
Bir şey oldu işte, tipine bak.
Yaprağım kendine bak, ben gene yakışıklıyım.
Lan ne aynıyız oğlum ikimiz de şu an kendimizi.
Aynı yedi farkı bulun bak.
değil
Yedi tanesi de onda.
Ben bunu tek yapmıştım. Yiğit'le Tuğçe'ye bak sarışın. Bu videoyu çektiğim için, geçmişi hortlattığım için darılacak veya alınacak birileri olacak mı? Eyvah, babet çorabı mı ayağımdaki? Eyvah! Eyvah! Ayağımdakiler! Ben de onlardanmışım. İnanabiliyor musunuz? on dört milyon izlenen shortsumla ne dediğime bakın.
O ne demek ya? Fenerli değil misin sen?
Değilim.
Abi ne, ne hangi takımsın sen?
O tutmuyor.
Takım tutmuyor musun abi? E maç nasıl izliyorsun?
İzlemiyor.
Nasıl izlemiyorsun?
Babet çorapla krampon giymişliğim var.
Babet çorap mı?
Babet çorabı da giymezsin kanka.
O sırada ayağımdakiler. Arkadaşlar benim sözüme güven olmazmış. Ben de bunu sizinle birlikte öğrendim. O zamanlar da babet çorap giymemem gerektiğini biliyormuşum. Ve ayaklarıma bakarsanız saklamaya çalışıyorum. Abi şu babet çorap. <laughs> En çok kendimden utandığım dönem ve tarz bu olabilir. Yani en çok. Alnım zaten arkadaşlar, alnım zaten otoban gibi. Üstüne gitmişim, saçları dikmişim. Ecenaz küçücük. Enes aynı.
Ecenaz var. Ecenaz'ın da yakında YouTube kanalı olacak. Haftaya onu bekleyin.
Ecenaz benden önce başlamış YouTube'a. beş Eylül haftaya kanalı olacak, onu bekleyin diyorlar.
Mert var. Mert de olmaya çalışıyor ama.
İşte aynı öğreniyorum. Stajyerim ben burada.
Stajyer, YouTube Küçük Enes Batur burada.
Küçük Enes Batur.
Hey! iki bin yirmideki Mert Eren. Merak etme. Bir şeyler öğren. Arkadaşlar ben bu arada yılandan inanılmaz korkarım ve hayatımda ilk defa yılana bu kadar yakınım. Hayatımda ilk defa yılanı gördümmüş olabilirim burada.
Sıçtık.
Mantı mı çekecek?
Kokuyu alacak ha.
Kokuyu alacak, kokuyu aldı.
Arkadaşlar o içeride eğer yarım saat olmuştur büyük ihtimalle siz bunları izlerken. Yarım saat yılanlarla takılırsanız siz de bu rahatlığı kendinizde bulabilirsiniz. Cidden videonun başında hayatımda ilk defa gördüğüm bir yılana nasıl davranıyorum cebime girmesin diye.
Lan cebime giriyor ama.
Arkadaşlar bilmeyenleriniz varsa bu arada o videolardaki bu kişi benim. Bilmeyenleriniz vardı ve şok oldu mu?
Oh, oh my God.
Abi bu yeni ev turu ya arkadaşlar, yeni ev turunda gördüğünüz üzere beni takım elbiseli giydirdiler. Bu videoda bana dediler ki sen takım elbiseli ve aklına hangi şaka ne geliyorsa yap, biz onu keseriz dediler. Onlar yüzünden dalga konusu oldum. Onlar dediğim isim vermiyorum ama birkaç kişi. Sanki çok gizli bir örgütmüşüz ve videoların hepsi önceden planlanıyormuş gibi oldu ama yani genel bir muhabbet olduğunda bana böyle dendi. Şimdi de bunun ceremesini çekiyorum. Şimdi değil, sonra. Oğlum vücudum armuta benziyor. Aynı mı? Aynıysa yorumlara yazmayın arkadaşlar, değilse yazın.
Oylamada Mervan diyor.
Ben de Mervan diyorum. <laughs> Mervan katil Cemre'yi gözle karaşlarısında
Evet, ilk turu katiller kazandı.
Katiller yan yana poz versin.
Katiller yan yana poz versin.
Şey gibi duralım orada impostor.
Yani burada kazanmama gibi bir durumumuz var mıydı arkadaşlar bilmiyorum. Aa, ben kendi videomu açtım. Hala benim kanalım yoktu. yedinci video ve benim hala kanalım yok. Ben yedi video boyunca sekiz. Bayağı uzun bir süre boyunca kendi kanalımı açmayıp Enes'in kanalında oyun oynamışım. Çok da eğlendim aslında. O yüzden çok da mutluyum bunları yaptığım için.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Ya bu Acarkent'in şoparı ben miyim arkadaşlar ya? Ne? Aa, ama Allah'tan almışım, üstüne oturmuşum.
Allah. Gel kanka ağzıma soktum. Vur, paintball silahını getir çabuk. Paintball silahını getir.
Adam çantayla yarıştı.
Abi ağırlık olsun dedim. Adamlar bizden ağır.
Sen o çantayla bunun ağırlığını geçebileceğini
Hata ettim.
Arkadaşlar ya şakalarım o kadar da kötü değilmiş ya. Kendime biraz yüklenmişim, ben mutluyum. Benim on iki Aralık iki bin yirmide çektiğim ilk videolardan bakalım. İlk videolar arkadaşlar, benim ilk videolarıma bakarsanız hepsi oyun videoları. Çünkü o zamanlar Among Us çok meşhurdu ve Covid vardı. O yüzden biz birlikte Among Us oynayıp onları yüklüyorduk. Enes'le biz aynı odada oynuyorduk aslında bu oyunu. Aynı odanın farklı kısımlarında. O yüzden birbirimize katil olduğumuzda veya katil olmadığımızda birbirimize yardım ediyorduk. Bu da o kesitlerden biri.
Bir de biraz ışığı, ışığı kapat. Aynen, elektrik.
Elektriği kapattım.
Şimdi kapattım. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kapanmıyor elektrik.
Tamam gel. Öldür.
Dur bir dakika, kapıyı da kapatayım.
<laughs> Burada arkadaşlar planlama yapmışız. Ben orada birini öldüreceğim. Diğeri de diyecek ki Mert öldürdü ama Enes de köylü olmasına rağmen beni koruyacaktı falan filan gibi bir kurgu yapmıştık. Ben Enes benim tarafımda olacak yalancı şahitken ben yanlışlıkla Enes'i öldürmüştüm. <laughs>
Sen orada beni öldürmeyi nasıl becerdin?
Ya ben ne bileyim ya, karambolde bastı tuşu sen öldür.
Ben bir de burada hata yapıyorum. Baturay'a kızıyorum. Sanki onun hatasıymış gibi. Arkadaşlar ben bunu genelde yaparım. Kendi hatamı milletin üstüne atmayı severim.
Hangi film o?
Horrible Bosses diye bir film.
Kaç yaşında? Oha, kadın elli yaşındaymış.
Hadi bunu için.
O ne?
Devam edersin. Muzlu süt yaptım.
Aa.
Muzlu süt mü?
Evet.
Tuğçe'nin bize muzlu süt getirdiği yer videonun en çok izlenen yeri olmuş. <laughs> Arkadaşlar bunu niye en çok izlenen yer yaptınız? Arkadaşlar birazdan bu videonun önceki halini izleyeceğim. <laughs> Ne yapıyor? Hayır, kayıt yani arkadaşlar şu an bunu kamerada yapmıyorum. Bu keyfi bir şeymiş gibi duruyor. Mert Yapar diye bir seri yapmaya çalışırken çektiğim bir videoydu. Arkadaşlar eğer bu tarzda videolar istiyorsanız eski veteran YouTube geri dönsün. Şu anki içerikler ne işe yarıyor? Bu kadar prodüksiyon, televizyon olduk. Eski YouTube nerede kaldı? Hey diyorsanız yorumlara yazın, ben de bundan bir tane daha çekeyim. Mert Yapar çekeyim sizin için. Eğer varsa bu videoların arasında da tekrar çekmemi istediğiniz veya abi bunu bir daha yap iyi olur dediğiniz, onları da yorumlara yazın ki ben de onlardan çekeyim. Ve enerjimin arasındaki farka bakın arkadaşlar.
Kardeşim nereye geldik ya?
Şey, bugün ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle... Ne?
Neyle vuracağım ben kameraya? Nasıl açacağım bu şakayı, nasıl açacağım ben?
<laughs>
Ben bu şakayı nasıl açacağım?
Biraz enerjim düşmüş arkadaşlar. Bu videoyu izleyince gördüm. İnşallah o içimde yanan ateşin sönmediğine inanıyorum. O içimde yanan ateş kıvılcım olarak kaldı ve ben onu tekrar bir aleve dönüştüreceğim. Bu video benim kendimde gördüğüm hataları düzeltme videom. Psikolojim çok bozuk. Artık yapamayacağım. <laughs> Buradan gelecekteki Mert Eren'e sesleniyorum. Aynı durumu yaşamak için. Umarım bu yılın iyi geçmiştir.
Umarım o eski Mert Eren'i bulmuşsundur.
Umarım seni seviyorum. Arkadaşlar yolumuz böyle ilerlerken bir bahtsızlık oldu ve bu bahtsızlığı hepimiz biliyoruz. Türkiye üzerinde herkesin çok merak ettiği bir soru olan Enes Batur YouTube'u bıraktı. bıraktı. Belki de en çok eğlendiğim günlerdi. Şey alacakmış, duydum ben. Sikim çocuk bizi kandırıyor böyle. Hiçbir şey düşünmüyorduk ve her şeyi Enes düşünüyordu zaten. <laughs> Biz sadece gidip takılıyorduk. Ondan sonra Enes YouTube'u bıraktı. Ben de bir ara verdim o dönemde. Yani biliyorsunuzdur belki. Sonradan hayatıma bir adam ve kadın girdi. Bana neden yapmadığımı, hiç samimi olmadığım bir insan beni arayıp salak, salak mısın diye yapmıyorsun. Konuşma üzerine hiç tanımadığım bir insanın lafını dinledim. Ve ondan sonra geri döndüm. O insanı zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. İyi ki varlar. Parantez içinde söylemek istediğim bir şey. Ahmet Can Dündar kanalı açmış. dokuzuncu videoda aralarına biri katılmış ve on sekiz Kasım'da benim videom var. on dokuz Kasım'da Ahmet'in videosu var. İlk video buymuş. W birin son üyeleri, son katılanları.
Ben neden bıldırcınım?
Çünkü küçük ve tatlı. İyi anla.
Sıla'nın lakabını bulduğum o gün. Arkadaşlar şuna bakın. Ahmet hiç değişmemiş bu arada.
Arkadaşlar eğer daha fazla Sıla'yı ve Ahmet'i görmek istiyorsanız videoya tam şu an like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ne like attıysanız ama <laughs> yani öyle bir şey söylemişim ki siz de arkasını boş bırakmamışsınız. Bu videoya like atın herkese çok teşekkür ederim. Videoya like atmışsınız ve abone olmuşsunuz. Ben de öyle yapmışım. Arkadaşlar Ahmet'in burada bir en çok izlenen dördüncü short'u. Biz bu videonun içerisinde aslında bu TikTok'u çekiyoruz. Bu TikTok bir milyon like almış. Bunun cringe bir içerik olduğunu biliyoruz. Şu Sıla'nın şu tipe bir bakın arkadaşlar. Küçücük ya. Bıldırcın, o zaman bıldırcındı da ben bıldırcın diyordum. Şu an büyüdü artık. Ahmet'in dar paçası var ya, benim ayaklarım uyuştu arkadaşlar. Abicim ayakların uyuştu be. Kangren olacaksın be. Videonun en çok izlenen yeri burası olmuş. Neden bilmiyorum.
<laughs> Çok iyi olmuş lan abi. Ne iyi olmuş ben çok anlamadım ama o an herkes iyi olmuş dediği için iyi olmuş demişim. Bu benim aslında TikTok öğrenme videolarım arkadaşlar. Burada ben TikTok'u yeni yeni öğreniyorum. Biz YouTube çıkışlı olduğumuz için.
Diyorlar ya Sivas'ın köpeği meşhur falan laf sokuyorlar. Ee, Onlara ne diyorsun?
Şimdi sen, sen sok bana öyle.
Bir dakika, kimde büyük?
<laughs>
<laughs> Kaç tane edit çıkarıyorum burada.
Ama bunu yaparsak çok tane edit çıkar. Ama Sivas'ın köpeği meşhur olabilir ama sen adam olsaydın köpeğine rastlamazdım.
Arkadaşlar ilgili mercilere ulaşmıştır diye düşünüyorum laf. Bir daha Sivas'a laf ederken iki kere düşünün derim. Abi çok küçükler. Ya bu benden bir yaş küçük abi. Bu nasıl böyle gözükebiliyor? Ben yanında babası gibiyim. Sonra bakalım Sıla Hanım kanal açmış. Benden iki yıl sonra başlamış. İlk Sıla Dündar videom. Ya zaten söylüyorum.
Herkese merhaba.
Ulan.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ay çok garip hissettim.
Bugün sizlerle farklı
Dişler artık yapıldı <laughs> arkadaşlar. Tam bu sıra işte ben dişleri yaptırmışım estetik. İlk ben Feride ile korku videosunu çekmişim. Ondan sonra Ahmet Feride ile yeni sevgilim şakası çekmiş. Ondan sonra ben Feride ile Feride'nin kanalına D M videosu çekmişim. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar nikah şahidi kesin benim. Arkadaşlar nikah nikah şaka yaptım. Sonra bir anda ortalığı galeyana veriyorsunuz. Ne desem ortalığı galeyana veriyorsunuz. Abi sen, senin WhatsApp'ında da hiç erkek yok baba.
Öz abim, Ahmet
Sen nereden konuşuyorsun bu insanlarla?
Bak hocam, burada erkek, orada hiç erkek bulamazsın.
Abi, ya arkadaşlar benim beynim biraz garip mi çalışıyor? Bana böyle geldi. Yorumlarını size bırakıyorum arkadaşlar. Ben ilk videom kızda daha. Geleceği görmüş yani ileri görüşlükte de bu kadar olma be Mert Eren.
Bu kadar olma.
Mert Eren ve Feride bir araya gelince harika bir video. Çok güldürdünüz. Mert Eren'in tepkileri çok iyi ya. Feride gözlüklü de iyi, gözlüksüz de iyi yazmışlar. Mert ve Ahmet'in olduğu her yer eğlence. Feride bekliyoruz yazmışlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yorumlarınız bizim için çok önemli ve bundan üç sene sonra da olsa yorumlarınızı okuyoruz tabii ki. Hoşuma gidiyor. Çünkü hep iyi şeyler yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bu yolda iki milyon olduğumuz yolda bana destekleriniz ve yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum tek tek. Benim hedeflerim arasında buradan ayrılmak yok. Benim hedeflerim arasında en az üç sene daha burada olmak var. üçü abarttım, belki iki sene daha. Kesin buradayım. iki sene daha birlikteyiz kesin. Devamını Allah bilir. İnşallah yani o iki yeri de Allah bilir tabii. Siz de buradaysanız birlikte eğlenmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, eski videoları beğendiyseniz bu yorumlara yazmayı sizi seviyorum. Eğer bu tarzda daha video istiyorsanız odamda editli, güzel editli, komik editli videolar, kısa videolar, edit videoları, annemin kızlık soyadı,